Merhaba arkadaşlar, yeni PUBG Mobile videosuna selamlar. Bugün arkadaşlar yeni gelen Lamborghini biliyorsunuz incelemiştik sizle. Hatta fiyatlarına, gerçek hayattaki fiyatlarına bakmıştık. Bugün onu çıkarmaya çalışacağız ve yanımda Apollo var.
Selamlar.
Selam kardeşim.
Tam işin geldi kanka.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada bizim olayımız ne olacak Apollo'cum?
Kardeşim hemen hızlı arabaları alıp kaçıyoruz.
Temiz.
Kaçıyoruz.
Bu temiz gibi, ne diyorsun? Şu yeşil iyi değil mi?
Bence de. Bence de. Çok güzel.
Aynen. Bakalım bir Toros varmış.
Toros'ta Tesla'ya ben çok alıştım ya. Bilmiyorum.
Tabii tabii kesinlikle zaten izleyiciler de beni bilir. Ben her zaman söylerim yani Tesla'nın önüne geçecek araç abi çok zor, imkansız gibi bir şey.
Çok zor ya.
Elektrikli araç ses vermiyor zaten. Bayağı iyi. Bu da Toros halinde.
Evet ama o az da mesela bir de evet.
Ha. Boğaz'a mı bakalım?
Uaz kanka bak.
Kardeş çok sabırsızsın bak.
Bak kardeşim sabırsız ya.
Pembe derken
Pembe derken evet bu niye böyle bilmiyorum. Acaba renk değişecek mi ileride?
kardeşim bunu bir düzeltelim. Böyle olmaz ha.
Nasıl olacak?
Bak pembe yazıp böyle beyaz. Yani görüyoruz değil mi kardeşim?
Evet. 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 Pembe. Bu hatta pembe McLaren pembesine benziyor.
Ama bu çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Budur ya.
Direkt işimiz belli ya. Hemen alıp çıkıyoruz arkadaşlar.
Aynen yani bak Uaz olarak bu gelsin arkadaşlar. Şöyle McLaren tarzı da McLaren diyoruz da var ya ağzımıza yapıştı, şu aracın adı ne ya? Bunun adı neydi?
Kanka onun adı <laughs> bence de McLaren olarak kaldı.
<laughs> McLaren olarak kaldı.
Bu arada bu kadar kolay çıkacağını hissediyor musun?
Evet.
Ben varım biliyorsun. Kamera da açtım. Çıkar mı? Zor.
Yani ben normalde tek atıyorum. Oo bir de bunlar varmış.
Ha, evet.
Destansı kıyafetler diyorsun. Hani şuradan bir bakalım mı?
Altın filan. Bakalım bak kıyafet altın güzel bence.
Yani evet bu kötü.
Ama bakmalık bunlar. Almalık değil arkadaşlar. Hani oraya kadar geldikten sonra <laughs> direkt arabaya devam ederiz.
<laughs> Araçlar. Aa bak burada gösteriyor da evet dediğin gibi kanka ya.
Bak.
Şeyde göstermiyor.
Acaba ileride şey mi olacak ya?
Bir de bu renk var.
Pembe mi yapacaklar?
Sanki.
Evet, evet.
Böyle bir şey, böyle bir şey. Ha. Silah olarak şöyle bir şey.
Silah var.
Orada sen.
Molotov falan. Aynen. SKS getirmişler.
Ha.
Bak en üstte de Molotov var mesela.
Ya bizim...
Öyle bir desen getirmişler.
Nerede?
En üstte paraşüt.
Ha, Molotov mu? Bunlar normal ya.
Aynen.
Abi Aventador getiriyorsun yani.
Artık
Bak yakışmadı neyse. Hemen geçelim.
yani.
Başlıyoruz kardeşim. Hop.
Hazır mıyız?
Aynen hazırız. Yapıştırdım. Oo tekte 8'e mi geliyoruz?
Oo, dur orada. <laughs> Düştü.
<laughs> Ne?
Oo kanka. 3 arkadaşlar işte benim şansım görüyorsunuz.
Oo hız 3 mü?
Ersin bu benim şansım.
Neyse.
Kendin için açar mısın?
Neyse tamam.
Bu benim içindi.
Hadi bir üçlü daha. Bu da benim için.
Evet.
8'e gel direkt.
Bir artı bir mi? Ya.
Maşallah maşallah. Bak güzel. Hoşuma gitti şu an <laughs> arkadaşlar.
Aa, hiç gitmeme olayı da vardı değil mi? Doğru. Hiç gitmeme olayı var.
Evet kanka mesela onu unut. Onu unut.
Şimdi bize artı 3 mü lazım? 1, 2, 3.
Evet. Yok.
Hadi inşallah.
Bize bir artı 2 sonra bir artı 3. Direkt 7 şey olsun 8 olsun. Bas bakayım.
Tamam hadi. Tamam hadi. En karlı nasıl olacaksam olsun.
Bu da olmadı. Oldu mu?
Olmadı da artı 3'ümüz var mı?
Oldu kanka, artı 1 verdi ya.
Artı 1 ama. He bak.
Ne olsun istiyorsun kanka?
Oğlum ben <laughs>
Orada 3000 UC mi harcamak istiyorsun?
bak şu başarısız.
Maşallah maşallah <laughs> güzel gidiyor.
Kanka başarısız çıkan kısım daha gelmedi ya, haberim yok.
Yok. Yok.
Umarım çıkmaz içimize de.
Aman aman. Gelmesin. Ersin bak ağzını açma.
Harbi ya, bak çok güzel gidiyoruz hadi.
Çağırma. Geldi geldi.
Ah be, bak o geldi sonunda.
Aa, başarısız.
Evet dedim oldu arkadaşlar, beni biliyorsunuz, söylersem olur.
Çağırdın. Kanka hiç 3 gitmedik bu seviyede ya. Değil mi? Çağırdı.
Evet evet çok zor. Ya alırsak bitti zaten, olayımız kalmıyor.
Direkt hadi eyvallah. Geldi mi?
Başarısız. Gel.
Başarısız.
Hadi bakalım. Kanka bir artı bir çıkması yok mu?
Evet.
Yıkılırım ha.
Kanka burada bir 7500 UC bıraktık. Evet maşallah.
Vallahi yıkılırım ya gerçekten.
Ya, artı 2 ya. En az 2. En az 2. Aa.
Ah be ah be.
Ah, kanka.
Ne yapacağım?
Evet. Elbise güzeldi.
Hızlan diyeyim mi?
Arabayı bırakıp elbise alıp gitsek mi arkadaşlar?
<laughs> Hızlan desem mi?
Kanka hızlan dersen sen de yani o bilmiyorum. Çöp olur değil mi bence?
Şimdi 5800 UC ya artı bir gelirse?
Kanka hızlan deyince ne oluyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Gelmezse en başa dönüyor yani. Ha. Elini oradan uzak tut.
En başa mı dönüyor?
<laughs> Şey olmasın.
Yok, kıyafeti almıyor muyduk ya?
Bak.
Anda.
Ha, sen al kanka kıyafet hadi. Hadi göreyim al.
Ama bilemedim ha.
Yok.
5800 lan.
Bak elini tehlikeli yerde tutuyorsun. Kertenkele M4 gibi olacak kanka. Uzak. Hadi benim için aç.
5800 diyor.
Artı 2 geldi. Bu olay burada bitti.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Ama bağır böyle APOLLOO için açıyorum. Böyle bir şey olsun.
APOLLOO için hadi bakayım, gelmezse ondan keseceğim.
Hayırlı olsun.
Ya dayak yiyeceksin ya.
Aa, ya
Oğlum bu ne ya? Apo var ya, hızlana basmalıydım kardeş. Beni bitirdin.
sakin ol. Bak ben geriliyorum. Sen ne kadar rahatsın ya. Yanlışlıkla tık yapacak arkadaşlar.
<laughs> Basıyorum.
Olmaz. Hadi hayırlı olsun.
Yapma be.
Aa, burada.
Artı bir gelirse çok kötü.
Aa, şimdi bir de artı 1 giderse üzülürüm.
Çok kötü olur.
Çok ayıp. Direkt artı 2 ver.
Aşırı kötü olur.
İşimiz bitsin. Verdi 2'yi.
Harbiden. Ver artık.
Hadi.
Apo.
Çok ayıp. Çok ayıp.
Konum at kardeşim.
Çok ayıp. Yani kanka peki burada hangisi mantıklı sence?
Yok ya.
Şu an alabiliyoruz. Öbür türlü de 20 bin ucuya artı 2 de olabilir. 3 kere yine böyle olursa tek atamazsın.
Tamam öyle bir şey var ama şöyle de bir durum var. Mesela biz buraya kadar uygun fiyatlı gelebiliyoruz.
Çok rahat geldin ya. Evet 5000 5006'da gördük herhalde.
Aynen.
2000'e kadar oraya geldik.
Aynen. Bir 2500'lük mü? 2800'lük kısım vardı herhalde.
Evet.
2500'lük. Orada bir 7500 harcıyorsun. Belki de harcamayacağız bir dahakine.
Aynen. Belki de. Al mı diyeceksin o zaman?
Değmez gibime geliyor.
Tamam.
Normalde alabiliriz. Yetiyor, UC'miz yetiyor.
Evet.
Alabiliyoruz hani 3 kez başarısız yapsa da. Ama bence tekrardan bir şansımızı deneyebiliriz baştan.
Tamam. O zaman bir al diyelim. Hayırlı olsun. İlk arabamızı Ersin.
Ya da denemesek mi? <laughs> Denemesek mi?
<chuckles> Bunlar tehlikeli sorular arkadaşlar.
<laughs> Hiç denemesek, alsak gitsek. Harbiden ha. Vallahi 25.000 gitti arkadaşlar.
<chuckles> Evet.
Bir Lamborghini Aventador için 25.000 gitti. Bakalım.
Hayır, bakamayacağım.
Bu benim için.
<chuckles>
Bu benim için. Basıyorum.
Ya Ersin.
Yapma be.
Yapma be.
Yazıklar olsun ya.
Bu da benim için hayırlı olsun mu?
Oy, bütün UC'mi bitirdi. Hain oyun ya. Gerçekten mi ya? Vallahi dayak yiyeceğine. Neyse 48, 47, 46 bin UC falan. <laughs> Çıkarttık o zaman.
Evet. 46 bir çıkmış oldum.
He, al kardeşim. Al gidiyoruz biz, al. Al bunu, al al kardeşim, al.
Şimdi iki tane
Tamam. Şimdi ödülleri alalım.
ödülleri al. Evet.
Kardeşim şunu bir paket yap.
Bu McLaren deseni.
Aynen. Bunu bir paket yapalım ilk.
Kardeşim.
Şunu alıyorum. Neymiş bu? Lamborghini Aventador SVJ Verde Alkeo. Bunu tek okuyan benim arkadaşlar bu arada. Apo sen biliyor musun?
Evet. Kanka, videodan önce biraz çalışmıştık arkadaşlar nasıl okunuyor.
<laughs> Ben vallahi hiç çalışmadım.
<chuckles>
Burayı da doğru düzgün söylediğimi düşünmüyorum.
Tek attı, helal olsun. Ben de şaşırdım zaten ne diyor diyorum. Şu an Ersin nasıl okudu?
Mesela ekip arkadaşıma böyle söyleyeceğim. Diyeceğim o Lamborghini Aventador SVJ Verde Alteo'yu getirebilir misin mesela diyeceğim.
Oo, çok havalı.
Abi ben buna kaç bin UC harcadım Apollo'cum.
Çok havalı.
Ben bunu direkt Aventador diyemem.
Yani. Biraz daha zorlasak gerçek hayat şey olacak zaten.
Hani burada anlayış.
Aynen. Oo, destansı hayırlı olsun kardeşim.
Güzel. Tamam, buna çöktük kardeşim.
Tamam.
Sıradaki Uaz'ımız bak.
Buyur.
Kapalı Uaz. Abi efsane ya. Bunu gerçekten bir materyale almak büyük fırsat. Neden böyle bir şey yaptılar acaba ya? Çok ilginç.
Yani önceden de 1'e alınıyordu kanka ama diğerleri 3'tü mesela bir.
Öyle miydi? Uaz var mıydı ya?
Ya Boğaz hiç gelmemişti.
Uaz yoktu değil mi? Geliştirilebilir bir Uaz.
Hiç gelmemişti.
Aynen.
Ne diyor Lamborghini?
Lamborghini.
Aa,
Ne bu? Kaplaması toplandı.
aynen.
%25 indirim, 50 indirim, 75.
Onu ben de anlamadım. Ne oluyor acaba ya? Burası tüm desenleri alınca şey mi oluyor?
Ha, burada bir mor desen. Aa, olabilir. Bir mor desen falan var galiba burada. Neyse.
Evet.
Kardeş biz okeyiz.
Kankacığım. Sen de bak Ersin'e bak. O motoru ben alacağım.
Oo, motor fight'ı. Hadi bakalım görüşeceğiz lan.
<chuckles>
Hayır. Ha, gördün mü?
Kanka yok yok. Benim gir direkt.
Şimdi nasıl bulacağız?
Hemen önümüzdeki yollarda. Ersin.
Oo kardeşim iki tane.
Ersin. Aynen.
Hakan.
Dur bir önce eskisini yapayım.
Ha, bu muydu? Evet kardeşim, yenisini hazır mısın?
Ha bu muydu diyor. Ya kanka şimdi böyle oldu.
Lan ne oluyor?
Ne oldu lan?
Bir dakika. Ha. Oğlum ben de diyorum niye değişmedi?
Oo.
Hadi.
Beni öbür McLaren'e bir bırakır mısın kardeşim?
<laughs> Sese bakalım.
Ay sesi iyi.
Aa, sesi çok iyi. Kanka sen bir kullansana bunu.
Sessiz ve şey kanka.
O başta.
Ses bayağı iyi yalnız ha. İlk başta iyi ara gaz.
Ha, bunu bir kullansana. Gel gel bunu kullan. Bak ya, tadını aldı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kardeşim. Yeşil de felaket ha işte ya.
Buna bir bin bakayım.
Evet.
Buna bir ses ver bakayım. Arkadaşlar ses testi yapıyoruz.
Bayağı iyi.
Evet, şimdi diğerine biniyoruz. Başta bir veriyor gözü.
Ve ses rahatsız etmiyor kanka. Hani
Senin ses daha çok geliyor bana. <laughs> Harbiden.
tabii gelir. Çünkü niye? Benim sesim kanka.
Senin aracın sesi daha çok geliyor ya.
<laughs> Nasıl?
Abi ses konusunda arkadaşlar çok iyi.
Biliyorum biliyorum kanka.
Gerçekten.
Yani hızlansanız bile o bir önceki McLaren'da sıkıntı vardı değil mi kanka? Olmuyordu öyle.
Evet evet aynen.
Duyulmuyordu hatta. Bu çok iyi.
Şu an çok iyi olmuş. Bayağı iyi. Şimdi bize bir Toros lazım.
Yeşil yeşil.
Uaz lazım değil mi?
Şey, Boğaz lazım. Onu hemen şuradan.
Ha, arkadaşlar bir de Urus aldım. Geçenlerde fiyatına bakıyordum yayındayken.
Heh.
13 milyon falan. Tak. Tekte aldım burada.
Tak.
Sorun yok.
Kanka yok mu şu McLaren'da boyaman? Boyarsın bence.
Yok gel. <laughs> Aha ama bu değil.
Kanka bu az. Ama
Arkadaşlar biz ikinci oyuna girdik. Uaz'ı bulamadık.
baba Veci geliyor Veci.
<laughs> Aha! <laughs> Kanka McLaren şimdi eksiğimiz McLaren arkadaşlar. Uaz'ı bulmuş Apollo. <laughs> Ben de böyle bir teknikle onu bulmaya çalışacağım.
<laughs> Havadan araba.
Abi yok, bulamıyoruz ya. Yakıt bitme.
Dur Aa buldum.
Dayak yersin. Aa, buldum.
Gel gel. Nasıl buldun ya?
Alçal, bunu indirmek nasıl? Bir dakika. Ha, tamam. Ben indiriyorum.
Kanka üstüme bir şey düşürme ha.
Çakılıyorum.
<laughs> Bak neredesin?
Çakılacağım. Çakılmadı. Lan gitmeye çalışsam gitmez. Saçmalığa bak.
Veci arkadaşlar bir dakika.
Oy.
Kanka öldürürsün.
<laughs>
Gelme gelme.
He. Lan nasıl duracak bu?
<laughs> Allah.
<laughs> Heh. Lan ölme ölme ölme. Allah Allah. Lan canıma bak ya.
Hayır.
Neyse. Tamam. Şimdi arkadaşlar iki aracımız var. Temizinden. Şöyle. Evet, sesi alıyorsunuz arkadaşlar. Çok yüksek bir ses. Şimdi hemen değiştirelim şunu. Hop. Arkadaşlar. Bunda da başta bir ses geliyor. Sonra tertemiz. Demin zaten bakmıştık. Kardeşim
Acaba Uaz nasıl? Gül gibi bu yazı seyirci kesin. Evet.
içi de temiz. Tertemiz.
Bu da fena değil miydi ya? Bu desen de çok güzel bak.
Bakalım hemen. Hop.
O hadi bakayım.
Sesi bu da iyi. Çok kötü değil.
Ses şey yapmıyor değil mi? Oo bunun da kanka birinci şahıs falan bayağı iyi bak içine bakıyorum.
Rahatsız etmiyor. Yani rahatsız etmiyor yani. Bir şahıs da bunun içi. Oy, bunda daha çok seçenek var ya.
Bu da güzel. Evet evet.
Ama tabii kardeş Aventador yani ya. Baksana ya. Efsane efsane. Çok iyi. Yeni Aventador'umuz arkadaşlar. Artık bununla takılacağız. Akşam yayında zaten görürsünüz. Bir başta bir gaz veriyor. O fena. Vay kardeşim, yarışmak mı istiyorsun?
Bu harbi çok sessiz bu arada.
Hadi gel bakalım.
Kanka kapışıyor muyuz?
Gel bakalım.
Tamam.
Dur gel. Nasıl başlayalım?
Say. Kaç deyince?
1, 2, 3.
3 deyince.
Kardeşim bak çarpma ha. Şşt. Arkadaşlar bak geçemeyeceğini anladı.
<laughs>
<laughs> O yeni bir araç oluşumu.
Kanka bu arada biz niye böyle yapışık olduk?
Hadi bakayım. Yoldan kopmayacaktın.
Oy.
Kanka yetişemezsin. İmkansız.
Aa bu arada kornası çok güzel.
Yani.
Boğazın da çok iyi bak. Değişik bir korna yapmışlar.
Kardeşim sinek oldun ya, gözükmüyorsun.
Ya arkadaşlar. Geçme beni geçerim seni diyeceğim ama neyse şu an geçemedim. Uçtu gidiyor Ersin.
Hadi eyvallah. Ha gözükmüyorsun, geliyor mu?
Adam oradan bakayım 150 ile gidiyor. Ben nasıl geçeyim kanka? Araba 130.
Oha. Tekerini patlatmadım ya, kontrolü çok zor.
<laughs> Atlarız.
Neredesin ya?
Kanka göremiyorum. <laughs> Yani diyecek şey.
<laughs> Ben rakip olarak kaçsam demek var ya beni bulamayacaksın ha.
Yani. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Neredesin ya?
Sarı çok güzel olmuş hakikaten ya. Kanka. Doğru seçim. Kanka neredesin? Şu önümüzdeki yol ayrımında biter.
Kardeşim arkandayım. Hadi eyvallah eyvallah. Oo ben orayı geçtim bile. Bu nedir ya? Neyse.
Nasıl geçtin ya?
Neyse bu kadar olsun.
Tepelerde.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Yayınlarda artık buna değişik şeyler yapacağız. Bunu... Kanka bir gelsene.
Kanka öldürme mesajı var mı diyeceğim değil mi?
Dur bakayım.
Bak.
Öldürme mesajı. <laughs> Dur mesajına bakalım. Apo!
<laughs>
Aynen öldürme mesajı çıktı. <laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videomuzu.
Özel öldürme mesajı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Apo'nun da kanalı arkadaşlar açıklamada, oradan da onu takip edebilirsiniz. Görüşürüz.